Antikolinerjik ilaçları veya kolinerjik reseptör antagonistlerini antimuskarinik ve antinikotinik olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Ama antikolinerjik ilaçlar deyince daha çok antimuskarinik ilaçlar akla gelir. Bu derste de antimuskarinik ilaçları konuşacağız. Bu ilaçların seçiciliği yani selektivitesi genellikle az veya hiç yoktur. Ve farmakokinetik özellikler selektiviteyi artırabilir. Örneğin iyonize amin grubu içerenler yani kuvarterner amin grubu içerenler santral sinir sistemine geçemedikleri için burada etki gösteremezler. Bir nevi periferik seçicilik oluşur yani. İşte bu özellik periferik hastalıklarda kullanılan ilaçlarda aranan bir özelliktir. Tersiyer amin grubu içerenler ise lipofiliktir ve bunlar hücre zarlarından kolayca geçerler. Bu bakımdan bu ilaçlar için daha az seçicilik söz konusu. Santral sinir sistemine geçmesi gereken veya göze uygulanan ilaçların lipofilik olması gerekir. Prototip ilacımız atropin. Diğer ilaçlar az veya çok atropine benzer. Atropin santral ve periferik etkiler gösterir. Demiştik ki antikolinerjik ilaçlar asetilkolinin tersi etkiler oluşturur. Asetilkolin kalpte bradikardi yapar. Ama bakıyoruz atropin de bradikardi yapıyor tedavinin başında veya düşük dozu ile. Bunun nedeni atropinin santral etkisine veya presinaptik etkisine bağlıdır. Presinaptik etkiye inhibitör demiştik. Atropin inhibitör etkiye yol açan reseptörü bloke ederse ne olur? İnhibitörün blokajı artış demek. Yani sinir ucundan asetilkolin salınımını artırır. Bu da ne demek? Kolinerjik etki demek, bradikardi demek. Ama daha sonra doz arttıkça kalpteki muskarinik reseptörlerin blokajı ağır basar ve taşikardi ile atrioventriküler iletimde hızlanma görülür. Bu yüzden atropin, bradikardi ve atrioventriküler blok tedavisinde kullanılabilir. Atropine yakından bir bakalım. Atropin, Atropa belladonna yani halk arasında güzel avrat otu denilen bir bitkide veya diğer bazı bitkilerde bulunur.
Eski zamanlarda kadınlar bu bitkiden elde ettikleri bir sıvıyı gözlerine damlatırlarmış. Göz bebeğinde genişleme yani midriyazis oluşur ve bu şekilde güzel göründüklerini düşünürlermiş. İşte bitkinin adı buradan geliyor. Peki bu hikaye bize ne öğretiyor? Midriyazisi. Birazdan geleceğiz. Atropin selektif değildir arkadaşlar. Bütün muskarinik reseptörleri etkiler ve tersiyer amin yapısında olduğu için santral sinir sistemine de geçer. Antimuskarinik ilaçların santral etkilerini tahmin etmek zordur arkadaşlar. Bu şöyle, diyelim ki kalbe verirsek atropini veya benzeri bir antimuskarinik ilacı, ne demiştik? Önce bradikardi sonra taşikardi oluşur. Tahmin edebiliyoruz. Ama santral etkiler öyle değil. Hastadan hastaya değişebiliyor. Ne gibi etkiler görüyoruz? Sedasyon, taşıt tutmasının azaltılması ve Parkinson hastalığının bazı bulgularının azaltılması. Şimdi santral durumlarda kullanılan ilaçlarımıza bir bakalım. Skopolamin veya diğer adıyla hiyosin taşıt tutmasında kullanılır. İki kez TUS sorusu. Yani seyahat sırasında oluşan bulantı kusma durumlarında. Benztropin, biperiden ve triheksifenidil Parkinson hastalığında. Arkadaşlar beyinde dopamin ile asetilkolin arasında bir denge vardır. Parkinson hastalığında dopaminerjik sinirlerde tahribat olduğu için dopaminin etkisi azalmakta. Biz de eğer asetilkolinin etkisini azaltırsak hastada görülen titremelerin önüne geçebiliriz. İşte bu üç ilacımız bu amaçla kullanılıyor. Özellikle benztropin antipsikotik ilaçlara bağlı, yani şizofreni gibi psikoz durumlarında kullanılan ilaçlara bağlı akut distonide, yani kas spazmında, kas spazmını çözmek için kullanılır. Eğer bu spazm larynx kaslarını tutuyorsa hastanın solunumu sıkıntıya girebilir. İşte böyle bir durumda benztropin ve biperiden ve triheksifenidil hayat kurtarıcı ilaçlardır. Evet, geldik göze. Antimuskarinik ilaçlar gözde midriyazis, yani göz bebeğinde büyüme ve siklopleji, yani siliyer kaslarda felç oluştururlar M üç reseptörleri üzerinden.
Siliyer kasların çalışmaması akomodasyonu yani yakın görebilmeyi bozar. Bu şöyle arkadaşlar, bakın şunlar siliyer kaslar ve bunlar ligamentlerle lense bağlı. Siliyer kas kasıldığı zaman lens bombeleşir ve yakını görmemiz iyi olur. İşte bu kaslar çalışmazsa lens de bombeleşemez, yakını göremeyiz. Midriyazis ise göz muayenesinde önemli. Göz bebeği büyüdüğü için göz dibi rahatlıkla görülebilir. Burada atropinin etkisi yetmiş iki saatten fazla sürer. O halde daha kısa etkili benzerlerini kullanmak gerekir. Tropikamid gibi etkisi yarım saat ile dört saat arasında sürüyor ve siklopentolat gibi etkisi iki saat ile on iki saat arasında görülüyor. Ve önemli bir başka nokta, iki kez TUS sorusu olmuş, bir tanesi yakın zamanda, antimuskarinik ilaçlar dar açılı glokomda kontraendikedirler. Bu şöyle arkadaşlar, aköz hümör siliyer kasın epitelinden salgılanır, ön kameraya geçer ve iris ile kornea arasındaki açıdan emilir. İşte bu açı dar ise emilim sıkıntılı olacağından glokom yani göz içi basıncı artabilir. Eğer atropin ve benzeri ilaçlar göze damlatılırsa midriyazis oluşacağı için bu açı iyice küçülür. Perde gibi düşünün arkadaşlar, perdeyi çekmek gibi açıyı daraltacaktır. Ayrıca kolinerjik sistem aköz hümörün emilmesini artırdığı için bunun tersini yapmak yani antimuskarinik ilaç uygulamak durumu daha da kötüleştirecektir. Evet, göz ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Gelelim bronşlara. Asetilkolinin duyarlı kişilerde bronkokonstriksiyona yol açtığını söylemiştik M üç reseptörleri üzerinden. Bu ilaçlar ise tam tersi olarak özellikle kasılmışsa bronşlar bronkodilatasyon oluştururlar ve bronş salgılarını azaltırlar. Ne demiştik? Vücuttaki tüm salgılar parasempatik sistem tarafından yapılır. Yine tersini düşünüyoruz. Salgılarımız azalacaktır. İşte salgının azalması genel anestezide işe yarar ve atropin genel anestezi sırasında uygulanabilir.
Buna preanestezik medikasyon da diyoruz. Yani ameliyat öncesinde ilaç uygulaması manasında. Salgıların azalması daha iyi bir anestezi ve cerrahi sağlıyor. Gelelim önemli bir ilacımıza, ipratropium. Üç kez TUS sorusu, astım ve koahta kullanılan antimuskarinik bir ilaçtır. Peki neden ipratropium? Çünkü atropin santral sinir sistemine geçebilir dedik. Yine benzer şekilde vücudun diğer organlarına da geçer. Çünkü lipofilik. Oysa ipratropium kuarterner amin grubu içeriyor. Dolayısıyla bronşlara lokal olarak inhalasyonla uygulandığında buradan sistemik dolaşıma geçen kısmı çok az. Bu önemli bir avantaj. Atropin gibi bir antimuskarinik verdiğinizde oluşacak yan etkilerden kurtulmuş oluyorsunuz. Bir başka avantaj ipratropiumun ve tiotropiumun mukosiliyer aktiviteyi azaltmamaları. Atropin azaltıyor. Mukosiliyer aktivite bronş epitelindeki silyaların hava yoluyla bronşlara giren yabancı maddeleri ve sekresyonları dışarıya doğru atmasıdır. Önemli bir harekettir. Böylece hava yolları temizlenebilir. Tiotropium, ipratropium'a benzer ve daha uzun etkili bir ilaçtır. Aklidinium ve umaklidinium da uzun etkili. Bunlar yeni ilaçlarımız. Aklidinium'da önemli olan bir şey karşınıza gelebilir. Plazmada hızlıca yıkılmasıdır. Peki nasıl uzun etkili oluyor? Madem plazmada hızlıca yıkılıyor. Burada kastettiğimiz etki lokal etki, yani bronşlardaki etki. Bu etki uzun sürüyor. Ama bronşlardan kana geçen ilaç kanda hemen hidrolize oluyor, yani yıkılıyor. Bu bir avantaj, ilacın yan etkilerini azaltıyor. Evet, gastrointestinal sistemle devam edelim. Düz kaslarda gevşeme, peristaltizmde azalma, TUS sorusu ve salgılarda azalma. Bu olayları tahmin edebiliyoruz değil mi arkadaşlar? Gastrointestinal sistemde baskın olan otonomik sistem parasempatik idi ve reseptörlerimiz M bir ve M üç üzerinden düz kaslar kasılır, peristaltizm olur ve salgılar artar idi.
İşte biz bu reseptörleri bloke ettiğimizde antimuskarinikler ne oluşur? Düz kaslarda gevşeme, peristaltizmde azalma ve salgılarda azalma. Mide asit salgısı da azalır. Bu amaçla pirenzepin ve telenzepin. Bunlar M bir selektif antagonistlerdir arkadaşlar. Bazı ülkelerde peptik ülser tedavisinde kullanılmaktadır. Disiklomin ve hiyosiyamin. Bu ilaçlarda diyaredeki krampın ve hipermotilitenin azaltılmasında kullanılır. Kramp neden azalıyor? Çünkü düz kaslarda gevşeme yapar dedik bu ilaçlar. Hipermotilite ise peristaltizmin azalmasından dolayı azalır. Dolayısıyla antimuskarinikler diyarede işe yarar. Ayrıca irritable bağırsak sendromunda. Bu sendromda bağırsak dokusu kolayca irrite olabilmekte. Antimuskarinik verdiğimizde gevşeme ve peristaltizmde azalmadan dolayı, salgılarda azalmadan dolayı hastalar fayda görüyor. Evet, gelelim üriner sisteme. Üriner sistemdeki etkimiz de aynı gastrointestinal düz kaslarda olduğu gibi mesane duvarında gevşeme M üç ve M iki üzerinden burada. Dikkat arkadaşlar M ikiye. Bunun sonucunda sistitte yani mesane enfeksiyonunda idrara sıkışmanın sıklığı azalır. Bu enfeksiyonda arkadaşlar hasta sık sık idrara çıkma isteği hisseder. İşte bu şikayetleri antimuskarinik ilaçlar mesane duvarında gevşeme yaptıkları için azaltırlar. Yine aynı şekilde ürolojik cerrahi sonrası oluşan mesane spazmında ve bir başka endikasyon sık görülen idrar kaçırmanın önlenmesinde mesane duvarı gevşediği için idrar daha çok tutulabilir ve bu sayede idrar kaçırma önlenir. Son zamanlarda pek çok ilaç kullanıma girdi. Neler bunlar? Darifenasin ve solifenasin M üç selektif. Oksibutininden daha fazla selektif. Ama oksibutinin de bir miktar M üç selektif arkadaşlar. Fesoterodin de M üç selektif bir ilaç ama ismi benzeyen tolterodin hem M iki hem M üç. Bunlar tersiyer amin grubu içerir arkadaşlar. Lipofiliktir yani ama trospium non-selektiftir ve kuvarterner amin grubu içerir. Ayrıca darifenasinle solifenasinin isminin birbirine benzediğine dikkat ediniz.
Bir başka kullanım alanı kolinesteraz inhibitör zehirlenmesi. Bu amaçla yüksek dozda atropin kullanılır. Peki neden kullanılır? Ne dersiniz? Evet, şekle bir bakalım. Asetilkolinesteraz enzimini inhibe ettiğimizde asetilkolin miktarı artacak ve sonuçta muskarinik reseptörler daha fazla uyarılacaktır. İşte atropin verirsek asetilkolinle yarışacak ve bu reseptörleri kapatacaktır. Ve asetilkolin artık o reseptöre kolay kolay bağlanamayacak. Tabii arkadaşlar, atropinin etkisi geri dönüşsüz değil. Atropin ile asetilkolin arasında kompetitif yarışma olur. Burası önemli. Ama ne olursa olsun atropin reseptörlerin bir kısmını bloke edeceği için asetilkolinin etkisi azalacaktır. Evet arkadaşlar, epey bir şey söyledik. Haydi gördüğümüz yerleri bir tekrar edelim. K O A H gibi periferik hastalıklarda ne tür antimuskarinikler kullanılır ve neden? Kuvarterner amin grubu içerenler, kana az geçmeleri bir avantajdır. Parkinson gibi santral hastalıklarda ne tür antimuskarinikler kullanılır ve neden? Tersiyer amin grubu içerenler, çünkü böyle ilaçların santral sinir sistemine geçmemeleri gerekir. Parkinson hastalığında kullanılan antimuskarinikler nelerdir? Benztropin, biperiden ve triheksifenidil. Göz muayenesi için kullanılan antimuskarinikler nelerdir? Atropin, homatropin, siklopentolat ve tropikamid. Bronkodilatör olarak kullanılan antimuskarinik ilaçlar nelerdir? İpratropium, tiotropium, aklidinium ve umeklidinium. İrritabl bağırsak sendromu ve diyare tedavisinde kullanılan antimuskarinikler nelerdir? Disiklomin ve hiyosiyamin. Antimuskarinik ilaçların üriner sistem etkileri nelerdir? Mesaneyi gevşetirler, spazm ve sıkışıklık durumlarını azaltırlar. Antimuskarinik ilaçların yan etkileri nelerdir? Ağız kuruluğu, görme bulanıklığı, glokom, taşikardi, kabızlık ve idrar yapmada güçlük. Evet arkadaşlar, burada kalalım. Dersimize devam edeceğiz. Kendinize iyi bakınız.